Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pochinki atlıyoruz. Yanımda Sasuke kardeşim var. Sasuke hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde atladık ama gelen arkamızda var. Dur bak direkt bunun ağzına ineceğim, ağzına.
Evet kardeşim. Helal be kardeşim. Hallettin o işi.
Gel lan.
Birini vurdum. Tamam. AKM'si var. İki tane AKM bulmuş bir evde.
M4 buldum.
Ulan böyle şansımız ortaya ya.
Tamam ben de arkadaşım vurdum, bitti bunlar.
Baş... Güzel güzel, hiç sıkıntı yok kardeşim.
Aa var daha var.
Çok...
Gel. Ama farklı takım bu. Hatta uy fazla var.
Hani?
Gel bana.
AKM attı mı?
Baydım. Helal. Çok iyisin oğlum.
Kardeşim ne oldu ya burada?
Bekle.
M4 falan var Naruto.
Aldım. Ben bir kill basayım oynayacağız.
Oğlum adamların şimdi ismi TC Kilsi. Bunun kızı da TC bilmem ne ama o direkt teaming yapıyordu lan Naruto.
Oğlum benim killerimi çaldılar, killerimi. Ciddi misin?
Bilmiyorum, ikisinin de ismi TC ama birisi direkt öyle, birisi baygındı.
Abi bak.
Burada pusuyor, nasıl bir pusu lan bu? Oğlum adamlar niye bu kadar bekliyor?
Bu benim killimi çaldı ha. Tamam. Bak bu killimi çalmış aynen. Şunu ben baymışım ya arkadaşlar ilk geleni. Aa oynuyor lan bu adam.
Aa adam hasar yedi.
Tamam. Kaçma gel buraya. Çekil. Abi adam nasıl?
Ay kafasını bir karıştırmışım.
Sen hiç hasar atmadın be.
Lan pompa. Hayır attım, bir tane vurdum sadece bir tane UMP ile. Kaç kilo var Naruto?
Benim 4 killim var. Ama bu taraf vardı. Dur ben bunları bir oynamak istiyorum.
Telefon daha vur. Ben araba alıp geliyorum bir saniye.
Be eşek.
Helal be kardeşim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Pochinki hızlı bir şekilde temizledik. Şimdi ne yapalım? Bence bir bakalım rotaya. Bir Georgopol'a falan gittik Sasuke, ne diyorsun? Aa bot bot bot.
Adam var.
Bas.
Gel.
Aa, adam adam. Adam gördüm.
Oyuncu mu?
Bottur muhtemelen. Şu evde, mavi evde.
Abi ne gözüm var be. Oğlum bir tane daha mı var?
2 2. Evet.
Bitirdin onu. Arkadaşlar şu anda tam Pochinki temizliğinde bulunmaktayız.
Evet kardeşim. Şu anda artık bir McLaren bulalım kardeşim.
Pochinki'den çıkıyoruz. Bir Sukula falan gideceğiz arkadaşlar.
Bir tane McLaren lazım.
Aynen. Arkadaşlar bu arada buradan çıkmadan önce bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Let's go. Burada adam var.
Adam mı var? Ay bir de ezildin mi lan?
Oğlum direkt ezildim ya.
Nerede nerede? Sen araban yok mu?
Beni al al. Direkt onları oynayalım ya. Bana ne yaz biliyor musun? UMP yaz bana ya. Nicklerini hatırlıyor musun? Dragon'du değil mi? Sen nicklerine gittin.
L, S, K falan.
Nereye attın?
Attım arkada bak. Aha.
Aba. Tamam. Şimdi gelin buraya kardeşim. Nerede? Dalayım mı direkt?
Kardeşim vallahi nasıl istiyorsan.
İki tane yakın temas silahım var. Direkt dalıyorum ya. Gel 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 gel. Çok ses var.
Gir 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 gir.
Üst katta son.
Nerede?
Hayır. Helal lan. Oğlum bu beni ikinci kere bayılttı ha. Aynı şeyde pusan vardı ya.
Kim ki lan bu? Nerede?
İlk gittiğimiz yer Pochinki'de. Buydu işte ya. Musti. Ulan M4'ünü alacağım.
Tamam.
Killerimi çek. Otskan bot mu?
Aldım aldım.
Bota bakıyorum ben.
Olabilir olabilir. Kalkan var aşağıdan.
Kime sıkıyor? Tamam, kitim yok Sasuke benim.
Atayım.
Olur valla. Tamam, şöyle bir kit basalım biz arkadaşlar. Aa. Ama da öldü. Çok iyi. O McLaren'la kaçan nereye kaçtı Sasuke? Sence?
Vallahi Pochinki'ye gitmiş olabilir.
Bir bakalım. Gel oğlum gel, burada buggy durmuş. Sasuke.
Lan var mı?
Bilmiyorum ama buggy durmuş. Adam olma ihtimali var. Var var.
Tamam gel.
Gel.
Geliyorum.
Oo fazla. Zıplıyor lan.
Niye zıplar ki oğlum?
Sıkmadım, hiçbir şey yapmadım. Niye zıpladı ki?
O yüzden bir tık tehlikeli kardeşim, dikkat.
Bekle bir dakika.
Dikkat et.
Tamam bekle.
Zıplıyor bu, ne alaka bilmiyorum. Arap Arap bunlar oğlum.
Oğlum alttaki Arap'tı. Ha, bunlar Türk.
Arap anlamadım oğlum.
Aa, alttaki farklı takım. Bak alttaki ne? Ha ben.
Direkt altta mıydı?
Evet.
Oha.
Biri alta indi bak şurada.
Aa, lan lan.
O ne lan?
Allah belanı versin senin. Öyle Allah'ım mal.
Ay Arap Arap bak. Dur içeride biri daha var. Bu ne oğlum, bu Araplar niye böyle pusucu?
Ödüm koptu yemin ederim. Baygın sanıyorum.
<laughs>
Adam bir çıkmış karşıma Naruto.
Abi çok şeyler ya, çok pusucular. Aa şimdi burada araba durmuş. Tamam tamam tamam. İnşallah bu tarafa doğru gelirler. Bak. Aa burada bir tane McLaren var. Gel buraya.
Geliyorum.
Sasuke 4 kişi.
Oy.
Oğlum dur lan, bu tarafa belki oynarlar.
Bir yarışı yapamadık.
Oğlum belki bu tarafa dönerler lan. Aa dönüyorlar, yemin ederim bunlar naneydi. E düşeceğiniz mi artık?
Ne?
Oğlum bir sürü yediler ya. Çok yediler ya.
Gel biz yarış yapalım.
Tamam dur dur arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak bak bak. McLaren. Ya kardeşim videodan önce Sasuke işte biliyorsunuz arkadaşlar Lamborghini'si oldu.
Artık geçme zaman geldi.
Yok bilmem Lamborghini daha iyi falan dedim kardeşim. Gel Sasuke bir yanıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sasuke bak Lamborghini'si var. Çok güzel ama yani bak McLaren de çok güzel. Yani McLaren şöyle tepe geliyor oğlum. Lan oy tek kişi.
Kardeşim biz kaçalım bence hemen.
Yarışa bin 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 bin.
Bekle lan.
1 2 3 lan dur.
Bir bas bas bas.
Lan dur. Abicim bas be.
Yarışı bir yapalım Allah aşkına.
Hocam gel. Hocam dur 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 dur.
Oğlum bu arada sen biraz daha önüme başladın lan.
Hayır sen önde başladın asıl.
Tamam.
Vun vun.
Tam şu an öndeyiz.
Oğlum onların loot çok ya.
Oğlum.
Sasuke burada bitiyor. Sasuke ben yendim.
Hayır ben yendim yok.
Ben yendim. Abi hayır hayır ben Sasuke duvara çarpmazsam yeniyordum işte ya.
Ben yendim. Hayır hayır ben yendim. Ağlama. Arkadaşlar Lamborghini daha iyiymiş yani. Onu bir söyleyeyim kardeşim.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Görünüş olarak ve diğeri daha çok kayıyor. Bence Lamborghini kazandı yani kardeşim. Ağlama Naruto. Evet eve kafa atıyorum, supportla.
Sasuke bekle. Kapatma Sasuke. Ev 2.
Atmıyorum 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 atmıyorum.
Bunlar 4 kişiler. Geri döndüm ben. Ay ben düştüm.
Oğlum dur dur dönelim arkadaşlar. 7 17 kilimiz var. Ya şöyle arkadaşlar cidden ya ikisi de çok güzel arabalar ama bu daha küçük, o daha az kayıyor. Yani onun daha böyle nasıl diyeyim, daha büyük, böyle daha büyük gözüküyor.
Aralarına sızdım.
Ne?
Aralarına sızdım.
Ama bunun da güzel yanı küçük olması. Bekle Sasuke, beni alman lazım. Evden mi vurdun sen? Bunlar iki iki ayrılmış ha.
Hayır hayır. Tepeden vurdum bir tane. Direkt öldürdüm. Şu an birisi bana sıkıyor.
O zaman ben buradan yaklaşıyorum. Ne diyorsun? Aa gördüm hatta lan.
Yaklaş da bilmiyorum nereden sıkıyor. Nereden sıkıyor?
Çatıda biri. Düşmemen lazım, arabam yok ha.
Tamam.
Aa gördüm.
Ne? Adamların kaskeri her şeyi full bu arada.
Nereden sıkıyor görebiliyor musun?
Ev oynasana eve. Ev oyna.
Hangi evden baydın?
Direkt soldaki evden. Terası oynama yani.
Terası mı?
Hayır hayır sol sol.
Sen nereden baydın?
Arkam geliyor.
Arabayı al kaç Sasuke.
Arabam yok. Arkadan baydım benim arkamdan bir tane.
Tamam.
Tamam sıkıntı yok. Şu an iyiyim ben.
Sen nereye baydın artık bir söyler misin?
Şu an çok iyiyim. Bak şurası tepeden baydım tepeden. Senin taraf diyorsan senin, direkt önündeki evden baydım.
Hayır ilk baydın.
Arka bitti benim arkam. Ben iyiyim şu an.
Burası solu.
Benim arkam bitti. Şu an ben çok iyiyim.
Bir baygın son bir.
Kilini aldım galiba değil mi?
Tam burası bitti.
Of be.
Burayı bey. Oğlum bunlar çok sıkıntıydı.
Bu arka var ya. Bu arka bana bir refleks, evet refleks atmışım.
Lan drop yeni mi düştü?
Olabilir. Yo yeni düşmüş.
Nerede biliyorum?
Çünkü üstünden duman çıkmadı Naruto.
Çılgınsın man.
Allah Allah. Aa buraya yeni düştü lan.
Gitmedin mi? Ne?
Buraya yeni düştü.
Aa kardeşim bak görüyor musun mesela?
Oğlum bir AVM lan ama onun da yeleği kaskı var Sasuke.
Kimin? Ha değil mi?
AVM aynı.
Alayım bir öyle. Aha dikkat et. Ay 2 S.
Gördüm onu. Sağdan biri de sıktı. Sağdan gördüm kalkanda.
Naruto çok açıktayız ha.
Nereden sıkıyor? Ha gördüm.
Var mı diye. Oradan ne çıktı Naruto? Oradan ne çıktı lan Naruto?
MK yine.
Ay kötü.
Bir. Hocam.
Naruto alayım mı sizi?
Al bekle bir kit basayım, hepsini oynayacağız.
Nereye gidelim?
İstediğin nereye oyna.
Burada bir durabiliriz aslında. Eve bak istiyorsan. Aa çok kalabalıklar.
Oğlum 8x'im niye bu kadar düşük lan? Şu an alandaki en iyi yer bizim olabilir bak. Aa gördüm, çok uzakta biri var.
Aha Naruto acil bana gel.
Ay 7. Niye?
Acil gel bana.
Çatıya mı çıktın?
Ha, koşanı vurdum.
Göremiyorum ki. Gördüm.
Sağlık vurdum.
7 bir tane. Nereden sıkıyor lan o arkadaki? Ya bu arkadaki.
On can abi. Solda mı lan?
Hayır ya. Gördüm. 7 bir tane.
Benden de bir tane yedi. Spreylerini aldım.
Tam bayıldı.
Helal. Arkadakiler koşuyor.
Orada. Hani? Göremiyorum lan.
Sol kalkanın arkası.
Aa buraya bak.
Birini baydım. O büyük ihtimalle kaldıracak. Hadi be.
Oğlum benden deydi.
Tam tam çok fena hasar vurdu.
Bence eve oynayalım mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi Naruto? Bunlar oynadık var ya. İçlerinden geçtik.
Oynayalım.
Gel gel gel.
Gel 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 gel. Bas abicim bas.
Bas abi bas abi bas abi.
Düzgün düzgün git ha.
Rahat.
Tamam helal helal, çok iyiyiz.
Helal. Aa burada koşuyor. Sağdaki eve girdi.
Hani buraya giriyorum ha. Ne yapıyorsun oğlum, çatıya çıktı çocuk.
Ananı avradını. Yattığı yere bak. Şurada yatıyor Naruto. Helal.
Vurdum onu.
Birisi şu evdeydi Naruto ama şu an beni bilmiyor.
Orada mı hala?
Gel gel. Duvara geliyor. Yok, değil değil. Ya işte oradaydı ama dikkat et gelirken. Evet orada. Şuraya gir. Araba, buraya gir var ya hiç kimse göremez. Gel. Oğlum orada ne iş var onun ya? Alan geliyor.
Alan geliyor ha.
Ama 5 tane alandayız biz. Bu ev alanda.
5 metre.
Bu ev alanda aynen.
Tamam tamam.
Evet, arabada mı?
Onun ne işi vardı oğlum orada?
Ne güzel pozisyon almıştım ama o adama karşı.
Vallahi çok iyi Sasuke.
Güzeldi de işte bu
Ay canı bir. Tamam bekle.
alana bayıldı. Kilo aldım.
Bekle bekle. Tamam. Ağaça değil, o şeyde değil mi?
Aa, var ya var ya onun arkasında.
Balya. Allah kahretsin, kendimi yaktım.
Ay Allah'ım bana beni de yaktı. Bana nasıl geldi lan o?
Son iki adama.
Bombalıyorum bunu.
Tamam bir bomba atsın oraya. Ama saniyeli atma, direkt at.
Ananı avradını.
Yedi bir tane ya. Helal, çok iyisin. Son bir adam. Oğlum buradan çıkıp bizi vursa vallahi ağlarım bak, kitim yok.
Ağlıyorum. O bu arada. Orada bu arada. Burada bir tane bomba gelmişti bak ciddiyim.
Harbi mi?
Ederim. Bana bak sağ tarafta görüyorsun adam bak iyi izle.
Abi.
Hatırlayacağım burada ne yapıyor bu?
Zıplıyor lan, zıplıyor.
Biliyorum sağda değil mi? Biliyordum oğlum orada bomba attı orada.
Vallahi zıplıyor. Kardeşim ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun kardeşim? Alo. Alo.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun? Videodayım da vurabilir miyim seni?
Burak yok, ben sizi izliyordum arkanızda.
Gel buraya gel. Teşekkür ederim, eline sağlık. Lan Pikachu lan. Eline sağlık kardeşim benim.
Kaç.
Arkadaşlar bu arada cidden çok güzel maçtı. Yani sonda bir tık zorlandık mı?
Evet ben de öyle düşünüyorum. Ben de. <clears throat>
Zorlandık bir tık yani. Şöyle herkes ayrı bir yerdeydi. Herkes pusuyordu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şurayı da hemen bir göstereyim size. 25 kilim var. Sasuke'de 11 36 kill. Güzel. Görüşmek üzere. Bay bay.